Evet, selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Belki de kanalımın son zamanlardaki en önemli videosundayız şu anda. Sınav anı yönetimi. Bir senedir hazırlanıyorsunuz, denemeler, konu anlatımları falan filan, ancak her şey sınav anında bitiyor. Yani tecrübe ettiklerini sınava yansıtmakta bitiyor olay. Eğer bunu başaramayan öğrenciler mezuna kalıyor, başarabilen öğrenciler ise istediği yerlere gidiyor. Yani aslında şimdiye kadar yaptığınız şeyler sınavınızın %50'sini oluştururken sınav anında yapacağınız şey ise diğer yarısını tamamlar. O yüzden doğru bir sınav anını konuşacağız. Doğru bir sınav anı yönetimi nasıl olmalı? Ben neler yaptım, neler yapmamanızı öneriyorum. Bunlardan bahsedeceğim. Dilerseniz hızlı bir şekilde videoya geçelim. Bu arada kanalımda iki tane önemli video var. Direkt net getirecek, direkt ÖSYM'nin sorduğu anahtar kelimeleri analiz ederek işte felsefede sıkça karşımıza gelenler, coğrafyada sıkça karşımıza gelebilecek şeyler. Bunlar üzerinde videolar yaptım. Eğer onları da izlemediysen mutlaka izlemeni isterim. Bunun birkaç ders versiyonu da gelebilir. O yüzden aşağıdan kanalıma abone olup takipte kalabilirsin. Şimdi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar, sınavda ilk dikkat etmemiz gereken şey sınavda belli dakikalarınız olsun. Örneğin Türkçe'de bir sınırlamanız olsun. Atıyorum benim için bu 40 dakikaydı. 40 dakikada Türkçe'de kesin olarak çıkacağım diyordum kendime. Bunun sınırlamasını kendinize koyun. Yoksa Türkçe uzayıp gider. Türkçeden vaktinizin hepsini öldürürsünüz. Ne matematiğe süreniz kalır, ne sosyale, ne de fene. Bu duruma düşmemeniz lazım. O yüzden dakikalarınızı kesinleştirin. Dakikalarınızı verirken de burada en önemli şey arkadaşlar, dakika dakika olarak değil de saat planlamasını yapın. Ne demek istiyorum? Yani ben Türkçeden 40 dakika sonra çıkacağım değil de Türkçeden 10.55'te çıkacağım diye kendinize kodlayın. Bu şekilde yaparak hani saate baktığınız acaba kaç dakika geçti, bunun hesaplamasıyla vakit kaybetmeyin. Direkt spesifik dakikalarınız olsun. Benim için dediğim gibi 40 dakika, yani 10.55'e denk geliyordu. 10.55'te ben Türkçeden çıkmış olacağım diyordum. Bu yöntemle beraber sınavın stresi altında dakika dakika hesap yapmak yerine zaten spesifik olarak belli olduğu için işte geç mi kaldım, erken mi çıkıyorum, ne yapıyorum, direkt her şeyin bilgisi zaten kafada oluşuyordu. Bu sana az da olsa zaman kazandıracaktır. Eğer ki şu anda çözdüğün denemelere 10.15'te başlamıyorsan bile saatini 10.15 yapabilirsin. İşte bir küçük bir saat alabilirsin ya da telefonun saatini değiştirebiliyorsan telefonda bir saat açabilirsin. 10.15'i ayarlıyorsun. Saat 1'de bile çözsen o 10.15'i gösterecek. Bakacaksın 40 dakika sonra, yani ben 10.55'te çıkıyor olmam lazım. Bu şekilde kurgulayacaksın denemelerini. Yani bundan sonra işte 45 dakikada şuradan çıkayım, 50 dakikada da şuradan çıkayım falan değil de şu saatte şuradan çıkmış olayım, şu saatte şuna geçmiş olayım, şu saatte şunu yapıyor olayım şeklinde planlamanızı kesinlikle öneriyorum. Bu şekilde küçük de olsa zaman kayıplarınızın önüne geçersiniz. İkinci maddeye geldik. Sınavda bildiklerinden asla ama asla şaşmayacaksın. Şimdiye kadar bir deneme çözüş stratejin oluşmuştur. Yani kendine has bir yöntemin vardır. İşte ne bileyim, Türkçeyi çözüyorsundur, sonra fene geçiyorsundur, fenden biraz çözüp matematiğe geçiyorsundur, mattan biraz çözüp bir şeyler yapıyorsundur falan. Her neyse, taktiğin ne olursa olsun sınavda da onu uygulayacaksın. Yani alışkanlıkların dışına çıkmayacaksın. Belki stres oldun, elin ayağın birbirine dolaştı. Ancak ne olursa olsun taktiğin neyse onu uygulamaya çalışacaksın. Aksi halde bu sefer iyice işler birbirine karışır. Her şey karman çorman olur. Bu sefer yani hiç istemeyeceğin sonuçlara doğru gidebilir. Ama burada bir istisna var. O da kriz anı. Nedir?
Türkçe beklenilenden çok zor geldi ya da matematik beklenilenden çok zor geldi. İşte bu anlarda ise radikal kararlar almaktan asla çekinmeyeceksin. Bu zamana kadar bir sürü şey tecrübe ettin, bir sürü zor sınava girdin, bir sürü kolay sınava girdin. Birçok şeyi zaten tecrübe ettin. O yüzden sınav anında herhangi bir kriz yaşadığında alacağın kararların arkasında durmaktan çekinme. Alacağın kararlar ne olursa olsun doğruluğu yüksektir. Ama şunda da vakit kaybetme işte of şunu mu yapsam buna mı geçsem böyle değil de aklına gelecek ilk şeyi hızlıca değerlendir ve onu yap. Ama dediğim gibi bu sadece kriz anlarında olabilecek bir şey. Matematik beklenilenden çok zor geldi. O zaman işte bir taktik kurup ona göre ilerleyebilirsin. Ama onun dışında alışkanlıklarından asla vazgeçme. Neyse onu uygulamaya çalış. Alışkanlıklarından, stres ve heyecandan dolayı vazgeçenler bir senesini resmen kenara atmış oluyorlar. Aman onlardan biri olmayın lütfen. Burada üçüncü maddeye geçmeden önce benim de başıma gelmiş bir olayı anlatacağım. Yani sınavda siz her ne kadar hazırlıklı olursanız olun her şey istediğiniz gibi gitmeyebilir. Direkt kendim spesifik örneğimi vereceğim. Geçen sene de anlattım. Birçok öğrenci ilham olduğunu gördüm. Birçok öğrenci sınav anında beni hatırlamış. Arkadaşlar bakın, ben sınavı çözüyordum. Çok güzel bir şekilde Türkçe'de 17. soruya falan gelmiştim. Her şey çok güzel gidiyordu. Bir anda yan sıradaki arkadaş, çocuk, eleman artık ne dersiniz, bir anda sayfaları hışır hışır çevirmeye başladı. O zaten bir bende bir dikkat dağınıklığı yarattı. Şöyle bir baktım yani hani ne oluyor falan diye. Sonra bir anda kalemi şöyle tutmaya başladı. Bir anda karalamaya başladı. Bunları canlı canlı görüyorum. Hemen yanımda oturuyor. Zaten öğretmenler falan da görüyorlar yani bu çocuk ne yapıyor kafasına girdi herkes bir anda. Tabii orada anlık olarak ben biraz sınavdan koptum. Hiç beklenmedik bir şeydi. Çünkü bunun hazırlığını kimse yani yapamaz. Kimse böyle bir şeyin olabileceğini aklına dahi getiremez. Öyle bir şey oldu. Sonra çocuk bir anda kalemi bıraktı. Kafayı masaya vurdu. Bildiğiniz tak diye bir ses geldi. O tak sesinden sonra zaten öğretmenler çocuğun bayıldığını falan düşündü. Yani şakasız abartmıyorum. Öğretmenler başına gitti. İki tane gözetmen öğretmen vardı. İkisi de başına gitti. Öğretmenler başına gelince kafasını kaldırıp çözmeye devam etti. Ondan sonra öğretmenler de geri döndü. Şimdi bu olaylar yaşanıyor. Bu olaylar dakika harcatıyor bana. Çünkü ister istemez dikkatin, odağın oraya kayıyor. İşte benim zaten 17-18. sorular peş peşe yanlış. 17-18 olmayabilir. Soru numarasını atıyor olabilirim. Tam hatırlamıyorum. Ancak peş peşe iki tane sorum yanlıştı. Bunun sebebini ben buna bağlıyorum. Çünkü direkt o sorular olduğunu hatırlıyorum. Odağım tamamen bozulmuştu. O odak bozuntusuyla çözmeye çalışıyordum. Ancak burada şuna dikkat ettim. Ben dedim ki Türkçeden 40 dakikada çıkacağım. 43 dakikada çıktım. Dediğime uymaya çalıştım. Olabildiğince uymaya çalıştım. 43 dakikada çıktığımda benim 11 tane boşum vardı. Ben normalde Türkçeden 40 dakikada çıktığımda genelde 35-36 tane işaretliyordum. Hani sonra 3-4 tane boş kalıyordu. Onları da sonrasında dönüp hallediyordum. Bu sefer 11 tane boşum vardı. Yani benim için tam bir kriz anıydı. İşte burada kararlarınıza, daha öncesinde tecrübe ettiklerinize bağlı olmanızın ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz. Ben kendi bildiğimden şaşmadım. Dedim ki Türkçeden bu kadar odağım bozulduysa bu odağımın toplayabileceğim, Bir yerden hızlanabileceğim bir alan olmalı dedim. O alanı yakalamaya çalıştım. Fen sosyal kolaydı. Yani çok zor bir fen sosyal yoktu. Fen sosyalden süre topladım. Durum böyle olunca süre arttırdım. Türkçe'ye geri dönebildim. Sınav anında ben o kararı almasam, Türkçeden çıkma kararı almasam, ya 11 boşum var, işte strese kendimi sokup tekrar aynı sorularla uğraşmaya çalışsam emin olun şu anda bu videoyu çekmezdim. O yüzden alışkanlıklarınızdan ne olursa olsun sapmayın. Beklenmedik şeyler bile olsa Türkçe'de kaç dakikada çıkmanız gerekiyorsa o kadar dakikada çıkın. Kafanız geride kalmasın. Üçüncü madde. Sınavın başından ne olursa olsun kalkmayacaksınız. Yani o masaya bir kere çakılacaksınız. 165 dakika boyunca TYT'de, 180 dakika boyunca AYT'de çakılı kalacaksınız. Sınav çok ütopik bir sınav gelmiş olabilir. Dünyanın en zor sınavı size sorulmuş olabilir ama siz o masadan kalkmayacaksınız. 2021 sınavında 30 kişilik sınıftan sadece 5 kişi kaldık. Hoca dedi çıkabilirsiniz. İlk bir saat sonra falan çıkabilirsiniz diyorlar. O çıkabilirsinizle beraber sınıfta 5 kişi kalmıştık. Abartısız söylüyorum ya, gözümle saydım, 5 kişiydik sınıfta. Ya dedim herhalde bu millet yapıyor gidiyor yani. Bu nasıl oluyor dedim. Meğerse zaten sınav herkese zormuş. Sonrasında sıralamalarda şunu gördük arkadaşlar. Normalde ilk 20 bine 95 TYT ile falan girilir. Ama o sene 2021'de 75-80 netlik bir net bandı ilk 20 bine girmek için yeterli oldu. O sene sınavı bırakıp giden birçok insan mezuna pişman olarak kaldılar. O yüzden ne olursa olsun bir soru bir sorudur. Ne kadar savaşıyorsanız savaşın. Bir senedir siz bunun için emek döktünüz ya. Bunun için emek döktünüz. Bir zor sınav geldi diye çıkabilirsiniz dediğinde çıkacak mısınız? Yani bu kadar basit mi her şey? O sene pişmanlıkla mezuna bırakan çoğu öğrenci şunu dedi. Ya bir iki soru daha işaretlesem, bir iki soruluk daha dursam belki de şu anda istediğim yerdeydim diyor. Çünkü sadece kendilerine zor geçtiğini düşünüyorlardı. Ancak sınav zaten zordu. Pes edip gittiler ve sonrasında bir sene daha harcamak zorunda kaldılar bu sınava. İşte bunun pişmanlığını yaşamamak için sınavda son ana kadar o masada duracaksınız. Lütfen bu sözlerimi unutmayın. Sınav anında kötü bir ana girdiniz. Belki de pes etme durumuna geldiniz. Lütfen bu sözlerimi hatırlayın. Bir soru her zaman bir sorudur. Bir net bir nettir. Bir net demek belki de 5000 kişi ileri demektir. Bir net demek belki de hayalleriniz demektir. O yüzden sınavın başından ne olursa olsun kalkmayacaksınız. Son olarak da arkadaşlar yapamadığınız sorularla inatlaşmayın. Bu sınav bilimsel çalışmalarla hazırlanan bir sınav. Nedir? 120 soru 165 dakika değil mi? Yani ortalama bir soruya 1,5 dakika düşüyor. Sınav anında siz bir sorunun 2-3 dakikada çözülecek olduğunun farkına varabiliyorsunuz. Yani bunun bu yeti vardır sizde. Bir sorunun zor ya da kolay olup olmadığını sınıflayabiliyorsunuz. Ama şunu da asla unutmayın. Bir soru 2-3 dakikalık bir soruysa onu dengeleyecek olan 30 saniyelik, 20 saniyelik sorular olmak zorunda. Bu sınav bilimsel çalışmalarla oluşuluyor. Öğretmenler, akademisyenler toplanıyor. Ya bu soru ne kadar sürer? Bak diyor işte 2 dakika diyor. Ha bu 2 dakika sürüyorsa o zaman burada 20 saniyelik bir soru koymak zorunda. Yani tüm sorular 2 dakika, 3 dakika olamaz. O zaman sınav niye 165 dakika olsun? Bunlar bilimsel olarak hesaplanan şeyler zaten. Siz eğer ki burada 2-3 dakika harcanacak soruya 1-2-3 dakika daha harcarsanız bu sefer kolay sorulardan toplayabileceğiniz 5-6 soruyu heba etmiş oluyorsunuz. Boşa zaman harcamış oluyorsunuz. Buna ne gerek var?
Buna hiç gerek yok. Eğer bir soruyu çözme süreniz uzadıysa onun toplayabileceğiniz bir alan olması lazım. Onu bulun. Öncelikle kolay netleri yakalayın. Bir soruyla inatlaşmayın. İlk başta çözemediniz, geçin. Onu kolaylaştıracak, daha hızlandıracak, sizi hızlandıracak, bir tempoya sokacak soru illaki vardır. Onu yakalayın. Onu yakaladıktan sonra da zaten gerisi geliyor. Evet, benim sınav anı stratejileriyle ilgili söylemek istediklerim bunlardı. Bu 4 maddeyi sakın ama sakın unutmayın. Yani gerekirse sınav anında bile bu sözlerimi hatırlayın. Bu sözlerime göre hareket edin. Yanlış yapmazsınız. Kendinize güvenin. Siz bir senedir emek veriyorsunuz. Doğru bir yönetim ile istediğinizin daha da ötesini alabilirsiniz. Ama her şeyin doğru bir sınav anı yönetiminden geçtiğini unutmayın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Başarılar.